Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun zamandır görüşememiştik. Herkesin umuyorum ki keyfi yerindedir. Şimdi aklımdaki kalbimdeki kişi açılımı yapalım. Hem e, dünyasal boyutta neredesiniz, hem de ruhsal boyutta neredesiniz? Bunlara bakalım. Hiç düşünmedim eril dişil mi yapayım yoksa direkt e, aklımdaki kişi olarak mı yorumlayayım diye. Ama sizler için de süreçleriniz için de enerjinizi anlayabilmek adına kart seçmek istiyorum. Öncelikle aklınızdaki kalbinizdeki kişilerin hayatında neler oluyor diyelim. Ve sizin hayatınızda neler oluyor? Değnekleri nasıl? Ben polo sopasıyım ve sen topsun. Şöyle, hmm, değnek ası bir şeyleri aslında hayatında başlatmakla ilgili özellikle hayalini kurduğu e, insanlar olabilir. Hayatında başlatmak istediği şeyler olabilir. Sanki bunlarla ilgili bir inisiyatif almak istiyor, harekete geçmiyor, geçmek istiyor, eyleme geçmek istiyor. Özellikle hayalini kurduğu biri. Ee, bu aralar yoğunluk hissettiği biriyle kavuşma arzusu, bu anlamda bir adım atma isteği ve bunu da çok arzuladığını söyleyen aslında bir e, aklınızdaki kişi var. Peki sizler nasılmışsınız? İmparator, imparatorun başındaki taç gibi ol. Siz de sanki kendinizi sıkıştırdığınız yerler, yani bu dönem her neyden çıkamıyorsanız bir durum, olay ya da kafanıza takılan bir şey, e, belli bir, bir döngünün içindeyseniz ya da artık burada bir şey görmem lazım ve burada bir kilit var, anahtarını arıyorum dediğiniz bir şey varsa soyut ya da somut olarak, e, burada şunu söylüyor, eril tarafını e, sen de kullanabilirsin. Yani kendin için bir şeyler yapmaya başla ve dışarıda aslında ya da kendi içinde kendini kısıtladığın, böyle bir hapishaneye çevirdiğin böyle bir yer varsa bunu yapabilirsin. Çünkü buradaki güce sahipsin diyor. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Kendi gücünü fark et. Kendin için bir şeyler yap. Kendini hangi konularda kısıtlıyorsan artık buralardan özgürleş. Ee, tamam belki oradaki hmm, kilidi görüyorsun ama anahtarın sende olduğunun farkında değilsin ya da farkındasın. Bunu nasıl yapacağını bilemiyorsun. İstediğin tek şey bazı konulardan özgürleşmek dedi. Peki, aklınızdaki kalbinizdeki kişilerin sizlere karşı hisleri ve duyguları nedir?
Bu aralar bir enerji akışı hissediyor olabilirsiniz yanınızda. E, bilin ki bu karşı taraftan geliyor. Aslında e, ruhani olarak birbirinizi hissetmek, belki bu aralar yoğunlaşmış olabilirsiniz birbirinize. Şimdi aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyi sordum ama alıcılık, yani sizden e, o frekansal bir şeyi almak, birbirinizin alanında olmak, bu kişinin sizi aslında hissettiği bir süreçtesiniz. Şimdi bir yandan e, ruhsal anlamda böyle bir akışınız olabilir. Yine birbirinizin aklına geliyor olabilirsiniz. E, çünkü aranızda bir e, aracılık, alıcılık söz konusu. Alıcı olmak, dişil tarafınızda aslında birbirinizi hissetmekle ilgili. Sanki kişi bu anlamda size böyle bir kanal açılıyor, açıyor gibi duruyor. Hani aklımda yoktu ama işte aklıma geliyor, neden geliyor diyorsanız, beni dinleyenlerin bir kısmı, e, bilin ki aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin bu, bu anlamda enerjisel olarak ım, alanınızda hissediyor olabilirsiniz. Şimdi his ve duygusunu sorduğum zaman sanki aranızda bazı kılıçlar çekilmiş gibi ve e, ikiniz de sanki birbirinizi böyle geçmişinizde, yani arkanızda bırakmış olabilirsiniz ki kişi de aslında duygularını bu şekilde yorumluyor ve söylüyor. Em, sanki böyle çok artık böyle bir çizgi çekmek var, net bir şekilde davranmak var, hatta böyle geçmişi geride bırakmak var ve birbirinizden uzaklaştığınız bir enerji var olarak gözüküyor. Onun gözünden anlatıyorum bunları size. Ama şey gibi, yani o yeniden sıfırdan başlamak, ya acaba tekrar mı denesek, nasıl olur, e, ruhum bunu istiyor diyen de aklınızdaki, kalbinizdeki bir kişi var. Bu aralar kişilerin akıllarında olabilirsiniz. Ve bir yandan e, hani geçmişte ne yaşandıysa evet bunlar bu şekilde deyip kabul etmiş bir, kabul edilmiş bir durum ve senaryo var. Ama e, hani arkada bir şeyler bırakılmış gözükse bile bir şeylerin yeniden başlangıcı, sanki böyle bunu hisseden bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var ve merak duygusu var bu kişinin. Bu aralar merak ediliyorsunuz. Acaba nasılsınız, ne yapıyorsunuz, nasıl bir süreçtesiniz? Ee, kişilerin alanında da bir merak duygusu görüyorum. Bu anlamda gözlemleniyor da olabilirsiniz. Evet, hala orada mısınız, değil misiniz? Ee, başkalarının elinden tuttunuz mu? Hayatınızda birileri var mı? Ee, çünkü en son sanki böyle bir kafa karışıklığınız varmış kişinin gözünde ve e, kendi yolunuzu da sonrasında çizmiş gibi duruyorsunuz. Ama e, bu kişi sizinle ilgili bazı ikilemler yaşıyor.
Ne yapıyorsunuz? Yani uzaktan gözlemek var, gözlemlemek var. Çünkü siz bu kişinin gözünde çok güçlü bir yapıdasınız aslında baktığınızda. Çok güçlü bir yapıdasınız. Yani bir şeyleri olduğu gibi kabul eden, ne kadar kafa karışıklığınız olursa olsun, ne kadar empat bir tarafınız olursa olsun, hatta fazlasıyla anlayan ve merhamet eden bir tarafınız da olabilir. Merhametiniz, işte o sadakat duygunuz ya da şefkatiniz bu anlamda fazla da olabilir. Bu kişi sanki sizden bu duyguları, bunları fazlasıyla görmüş ve şunu söylüyor. Merak ediyorum, şimdi neredesin, ne yapıyorsun? Çünkü sizi bir de bir yandan o kadar güçlü görüyor ki, evet burada bazı geçmişte sınırlar çizilmiş olsa bile ya da bu kişi sizin o üzüldüğünüz ya da kendinizi yıprattığınız, aslında bu ilişkide kendinizi yıprattığınız bir tarafta görse bile sizi gerçekten çok güçlü bir şekilde yorumluyor. Ee, ve siz her türlü kendi içinizde tamamlanabiliyormuşsunuz baktığınızda. Sizin bu gücünüzü takdir eden bir kişi var. Bu aralar gerçekten sizinle ilgili ikilemlerde kalan, sizi merak eden, uzaktan gözetleyen, e, neredesiniz, ne yapıyorsunuz, hayatınızda birileri var mı, yok mu? E, bunların biraz daha merakında olan biri var ve sizle ilgili aslında bir kafa karışıklığı yaşıyor ve fark ettiyseniz e, kafada birçok soru var ama ayakları da yere basmayan, sağlam basmayan bir aklınızdaki, kalbinizdeki kişi var. Eylemsellik açısından bunu söylüyorum. Yani daha çok sanki böyle ruhani tarafta hmm, enerjisini size gö- gönderen ya da bu aralar böyle bir telepatik tarafınız olabilir, rüyalarda birbirinizi görüyor olabilirsiniz ya da hani durduk yere aklınıza geliyor olabilir. Bilin ki bu karşı tarafın enerjisi, çünkü yoğun bir şekilde enerji alanınızı kaplıyor gibi duruyor. Merak ediyor, yani merak eden bir yapısı var eğer görüşmüyorsanız. Eee, aranıza bir mesafe girdiyse, zaten geçmiş senaryoda bu şekilde verdi. Aranızda bir çizgi çekilmiş, bir duvar konulmuş, bir şeyler geçmişte bırakılıyormuş gibi gözükmüş ama enerjisi olarak hala birbirinizi hissettiğiniz bir süreç var. Peki şunu soralım. Ee, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler bu ilişkiye, aranızdaki bu duruma nasıl bakıyor güncel enerjide? Peki siz onun hayatında neredesiniz? Bu anlamda diyelim.
Hmm, tamam. Şimdi şöyle, gerçekten yan yana olduğunuz zamanlarda bu kişi e, dengeye geldiğini hissetmiş, hayata topraklanabildiğini hissetmiş ve sizler ona o kadar güzel gönlünüzden, kalbinizden geçen böyle maddi manevi hiçbir şey gözetmeksizin sadece o olduğu için e, sevdiğiniz ve herhangi bu anlamda bir persona oluşturmadığınız, yani kişiyi olduğu gibi kabul etmek, o kalp enerjisini sevmek ve bu anlamda elinizdeki birçok şeyi paylaşmak, kalpten vermek, karşılıksız vermek gibi ona aslında bu anlamda bu tarz duygular geçirmişsiniz ve gerçekten sizden aldığı e, duygularla birlikte e, güce gelmiş bu kişi. Ve sizin cesaretiniz, bu anlamda bu kişiye karşı cömertliğiniz vesaire aslında sizden öğrendiği çok fazla şey var ve yan yanayken de ya da bu ilişkinin içindeyken de konuşurken vesaire hani temas halindeyken e, gerçekten ikinizin de öğrendiği ve hayatınıza geçirdiğiniz, ders aldığınız güzel bir böyle sıçrayış olmuş sanki. Siz cesaret erdemini bu kişiden öğrenmişsiniz. Yani cesarete gelebilmek, kendi içinizdeki cesaretin farkına varabilmek daha doğrusu. Ee, bu kişi de sanki o aşkı, sevgiyi, paylaşımı, hayatta dengeye gelebilmeyi, köklenebilmeyi bu anlamda sizden öğrenmiş gibi aslında birbirinizden gerçekten ruhsal anlamda güzel dersler almışsınız. Ve bu anlamda zaten karşılaşılması hazırlanan ve planlanan baktığınızda ruhlarmışsınız. Birbirinizin tekamülüne yardımcı olmuşsunuz diyebilirim. Şimdi bu kişi sizi merak ediyor. Ama bu kişinin böyle katı tarafları da var, sert tarafları da var. Kendisini kandırmak gibi bir gölgesi de var. Yani kendi aynasına bakmamak, bakmayı istememek, hep kendi tarafından düşünmek. Bu anlamda hep adaleti kendisi istiyor sanki. Ee, hani bana şöyle yapıldı ama bana böyle yapıldı. Ben diliyle biraz daha konuşuyor olabilir şimdinin gündeminde. Ee, katı baktığı yerler, bir, bir adım atmak ister miymiş size? Bu arada atmak istermiş ama bu katı baktığı yerler e, ya da hani her şeyi ben en iyi bilirim deyip o ben dilinde olmak açıkçası kişiyi ruhsal olarak da bir strese sokuyor. Eee Ve sizler sanki böyle bir sosyalleştiniz, e, ağınız genişledi, kendi hayatınıza döndünüz, baktınız e, ve sizdeki gerçekten olgunluğu da görebilen bir tarafta. Yani büyük ihtimalle benim bu anlamda senaryodan anladığım şey, sizi çok fazlasıyla olgun gören biri var ama kendi hatalarını, e, hata derken şundan bahsediyorum. Siz sanki görmeniz gereken şeyi görmüşsünüz kendinizde. O gölge taraflarınızı ya da çok fazla vermek var burada. Çünkü kişi, kişi de bu şekilde anlatıyor. Çok fazla paylaşımcıydı. E, çok fazla Koşulsuz bir sevgideymişsiniz baktığınızda. Şimdi bunun zaten zıttı, e, şu yansıtmalar ve adalet kartında şunu görüyorum. Yani siz sanki bu kişiye e, evet bunları yapmışsınız ama kişi görmeyen bir taraftaymış. Çünkü e, siz belki kendi aynanızı gördünüz. İşte evet ben çok verdim, alma der, verme dengemi bozdum gibi o gölge taraflarınızı, <clears throat> sizi rahatsız eden duyguları görmüşsünüz, fark etmişsiniz ve e, bir şeyleri zaten cesaretle sanki kendi kendinize çevirmişsiniz gibi. Hani sonu ne şekilde bir senaryo biterse bitsin. Birçok şeyi öğrenmişsiniz. Ama bu kişinin şöyle bir şeyi var. E, kendi aynasını görmüyor. Size yansıttığı şeyi görmüyor. O da sizde kendi gölgelerini görmüyor. Evet siz görmüşsünüz ama o görmeyi reddeden bir yapıda. Ve bir aziz enerjisiyle yani hani her şeyi aslında kendisinin bilmesi, biraz daha ben diliyle konuşması, geniş perspektiften bakamaması onu çok strese sokuyor diyebilirim. Ve kişinin öncelikle kendi aynalarını görmesi gerek. E, bir şurayı sormak istiyorum. Peki kendini görmek, kendini fark etmek, karşı tarafa ne yansıttığını anladın mı diye sormak istiyorum. Yani kişiler burada aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler e, o aynalarını kendine çevirebilmişler mi? Buradan kendilerini görebilmişler mi? Buradan alınacak dersleri alabilmişler mi? Evet, e, çok fazla işte iki uç arasında gidip gelmek var. Bakın. E, şimdi bir yandan bu kişiler dedim ya kendilerini aslında görmüyorlar. Daha çok karşı tarafı e, görmek, o ben diline geçmek, hep kendini haklı zannetmek çok fazla burada iki uçluk arasında gidip geliyor. Aslında konularla ilgili adalet duygusu, adalet teması, e, İşte onun da mesela o dengeyi kaçırdığı yerler, teraziyi bozduğu yerler gibi. Ee, burada kendisine topu çevirdiği zaman gerçekten şizofreni kartını attı. Yani iki uç arasına gidip gelmek. Ee, aslında farklı bir perspektiften bakabiliyor. Ama e, şimdi etik, sizin etik değerlerinizle bu kişinin etik değerleri bir olmayabilir. E, bu anlamda daha çok böyle yani işine geldiği gibi kendi hayatında yaşadığı olayları, adalet duygusunu, ahlak, etik duygusunu kendi hayatına göre yorumlayıp ona göre aslında bir inanç oluşturmak mesela ya da bu, bu böyledir deyip keskin bir şekilde, katı bir şekilde oraya bakmak Kendisinin o bakış açısını, o perspektifini genişletemediği için burada iki uçluluk arasında gidip gelmek var. Aslında içten içe size ne yaptığını biliyor. Yani oradaki adaletsizliği, haksızlığı biliyor. Ama kapatmak konusunda, kendisini görmemek konusunda, görmek istememek konusunda da usta birini e, burada görüyorum. Çünkü orada ego var, birçok şeylerin pişmanlığı olabilir. Ee, insanın kendisini görmesi, insanın kendi ayna, aynalarını görmesi kolay bir şey değildir dostlar. O gölge taraf diyoruz ya, gölge taraf, karanlık taraf, ee, işte kıskançlık mesela ya da aldatmak, aldanmak, anlatabiliyor muyum? Bunlar hep böyle gölge taraflardır. İşte yalan vesaire. Ee, dürüstlük erdemini mesela e, öğrenememek, dürüstlük tanımını öğrenememek gibi gibi şeyler, gölge taraflar. Ee, kişi bunlarla yüzleşmekte zorlu, zorlanıyor. Çünkü o işte hani gerçek o kendi yüzünü görebilmek, yani o gölge taraflarını görebilmek kolay bir şey değil ve bu yüzden strese girdiğini söylüyorum. O katı baktığı yerlere esnetemediği için. Bu anlamda iki uçluluk yaşıyor ama rehberlik de alıyor, yani akış da alıyor bu kişi. Rehberler, melekler bu kişiye yardım ediyor diyebilirim. E, bu iki uçluluktan çıkması için ve e, etik anlayışını, etik değerlerini yeniden oluşturabilmesi için, e, spiritüel, ruhsal düzeyde bunu yapabilmesi için, yani kişinin o bakış açısı belki de kalbi açılacak. E, belki de o da koşulsuz sevgiye geçecek. Bu anlamda rehberler de e, ona yardım ettiklerini söylüyorlar. Peki. Sizler bu süreçte neyi öğreniyorsunuz diyelim. Ezan okunuyor. Burada keseceğim ve sonrasında devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet, bu süreçte peki siz neler öğrendiniz? Ya da buradaki dersleriniz, öğretileriniz neler diyelim? Evet, burada alış, alıştığınız, emek verdiğiniz, gerçekten çabaladığınız konularla ilgili yeniliklere açılmak, bakın bırakmayı bilmek, özgürleşmek, özgürleşmeyi öğrenmişsiniz bağımlılıklarınızdan, sıkı sıkı tutunduğunuz yerlerden ve yeniye açılmayı öğrenmek var. Yeni bir sürece açılmayı öğrenmek var. Bunun için kendinize izin vermek. Ne kadar çaba sarf ederseniz sarf edin, bir şeyi bırakmayı bildiğinizde ve ne kadar zengin olduğunuzu aslında e, Belki öncesinde kendinizden fazlasıyla şikayet ediyordunuz ve bırakma enerjisine geçtikten sonra ya da kendinizi görmek, yeni bir şeylere başlamak, e, sıfırdan evet özgürüm ben diyebilmek sizdeki zenginliği göstermiş size, maddi manevi aslında her şeyinizin var olduğunu, e, şükredeceğiniz şeyleri gördüğünüz ya da şükür ettikçe çoğalan şeyleri gördüğünüz ve bu anlamda bir şeyler sizi dönüşüme doğru getirmiş. Siz gerçekten böyle bolluk bereket açısından e, zenginlik, zenginlik dediğimiz şey sadece bir para değildir. Arkadaş, çevre, dost, iş, e, kendinizde güzel gördüğünüz her şey, zengin bulduğunuz her şey hayatınızda gerçekten sizi o maddi manevi zenginliğe götürecek her şeyi e, bulmuş ya da görmüş ya da bunu şükür enerjisine girmişsiniz ve gerçekten bu anlamda ödüllendirildiğiniz, e, kendinizi, kalbinizi böyle bir kuş tüyü kadar ferah hissettiğiniz ya da hissedeceğiniz bir süreci geçmişsiniz. Yani siz burada büyük bir şeyi başarmışsınız. Çünkü burada büyük bir şeylere emek vermek var, çaba sarf etmek var. Ama artık yeniye açılmayı biliyorsunuz, bırakma enerjisini biliyorsunuz ve yeniden sıfırdan başlamak, bu cesarete gelmek size sistem tarafından, evren tarafından güzel ödüller sunulmuş ya da sunulacak diyebilirim. Bakın, güzel bir olum, olumlama var. Değişime açığım. Tam da böyle bir değişim sürecinden geçiyorsunuz zaten. Ee, buna yeni başlayanlar var ya da başlamak üzere olanlar var ama birçoğunuz başlamış gibi burada. Ee, kaynaktan, evrenden size daha birçok bolluk ve bereket akacak ve bu anlamda güzel bir dönüşüm sürecine giriyorsunuz. Ee, ya da girdiniz. Biraz böyle belki sancısını çekenler vardır şu an için. O, o dönüşümde ne olduğunu anlayamıyorum şu an e, diyen kişiler vardır. Ya da bu dönüşüm sürecine e, girmişlerdir. E, evrenden, sistemden yenilikler bu kişilere akıyorlardır. Yeni bir insan hayatınıza girmiş olabilir. E, başarmak istediğiniz her ne varsa, kendinizi iyi hissetmek istediğiniz hayatınızda, yani hani şu içimde bir hallolsun, çözülsün, e, oh çok rahatlayacağım dediğiniz ya da e, her ne varsa gerçekten bunların ödülünü böyle hayatınıza gelenlerle alıyor gibi duruyorsunuz. Bolluk, bereket, maddiyat, e, zenginlik, ruhsal bir tamamlanma, ruhsal olarak kendinizi böyle sakin, dingin ve huzurlu da hissediyor olabilirsiniz. Gerçekten beni dinleyenlerin güzel bir geçiş süreci olmuş. Belki başta zorlandınız ve artık o eşiği atladınız ya da artık o eşiği atlamak e, üzeresiniz. Gerçekten sistemden, evrenden, rehberlerden, meleklerinizden sizlere çok güzel akan bir enerji var. Eğer e, tıkandığınızı düşünüyorsanız bilin ki burada da bir geçiş sürecindesiniz. Çünkü bundan önceki süreç hmm, bırakmayı e, ya da hani o bıraktığınız zaman o boşluk hissini, çünkü bir, bir, bir şey böyle hayatınızda boşaldığı zaman o boşluk hissini hatırlarsınız içinizde. Orada birçok gölge açığa çıkar ya da biraz böyle kafa karışıklığınız olur, kaygı hissedersiniz. Çünkü bir değişim sürecindesiniz. Böyle bir süreçteyseniz de hiç merak etmeyin, burası dönüşüyor. E, alt benlikteki ya da gölge taraflarımızdaki duyguları görmek, fark etmek ve dönüştürmek gerçekten e, muazzam bir akış sağlıyor. Eğer bu konularda sıkıştığınız bir şey varsa biliyorsunuz ki e, ben aslında burada sadece sembol okuyorum size. E, aslında işin bur- burayı aracı kılıp buradaki sembollerle akışa, akışı buradan okuyarak e, hangi süreçtesiniz, tekamülünüzde neredesiniz, o döngüleri görüp hayatı aslında hayat okuması yaparak e, sizlere yol gösteriyorum. Bazen bireysel danışmanlıklarda bu tarot oluyor ya da e, jazz seansı ile birlikte, ki jazz seansı e, gerçekten eğitmenlik eğitiminde bunu çok daha net gördüm. E, muazzam bir akış. Zaten ışık diliyle yazılmış aslında bir e, şifa seansı e, ve gerçekten sadece niyet etmeniz yeterli dostlar. Yani ben bu konuyu iyileştiriyorum demeye niyet etmeniz yeterli. Zaten sizin yerinizde e, o niyetle yukarıda o beş D boyutunda birçok şey bu çalışmalarla birlikte değiştirilip dönüştürülüyor. Çünkü bilinçaltınızla çalışıyoruz. Her şey bilinçaltına göre şekillendiği için oradaki inançlar, blokajlar, sizi tutan ızgaralar her ne varsa, entitler, parazitler, bir olumsuz düşünceler, bir olumsuz düşünce bile bir enerji yaratıyor hayatınızda. Ve siz orayı anlayamıyorsunuz ya da yaşadığınız geçmişte bir olayla birlikte oranın travması kalıyor, oranın izi kalıyor ve ruhta bu e, böyle bir çizik olarak kalıyor. İşte ruhun, bilinçaltının, zihnin özgürleşebilmesi için gerçekten bu çalışmalar muazzam çalışmalar, her zaman ileriye götürmek için var. Gerçekten bize gelmiş olan e, bu tekamülümüz sürecinde büyük destek bu çalışmalar. Çok şükür. Peki. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin sizlere karşı bir adımı olur mu diyelim. Duyguları yükselecek olabilir. Duygularını yükse-, yük-, duygularının yükselecek olması belki aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerde büyük bir kafa karışıklığı yaratacak ama, e, daha çok bu süreç, m, böyle net bir adım atmaktansa biraz daha bilgeleşmeye, e, biraz daha bu, buradaki duygularını, e, anlamaya sebebiyet verecek. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin şu an duygularının yükselmesi, belki siz kendi üzerinize de bunu hissediyor olabilirsiniz. Ee, yükselmesi bir kafa karışıklığına sebep verecek olsa da e, biraz daha sanki burada kendi içine dönmek var. Kendi içine dönmek, kendi bilgeliğine dönmek, kendi e, kendini görmekle ilgili aslında aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin bir süreci var. Adım konusunda biraz daha yavaş olacağını görüyorum. Çünkü öncelikle kendi içini harabe ettiği her neresi varsa ya da kendisinde e, o cevapları aradığı ya da görmesi gereken her ne varsa aranızdaki süreçle ilgili kendi payına düşen sistem sanki daha çok bunu gösterecek ve kendi içine dönecek ve siz konusunda, yani bir adım konusunda biraz daha yavaşlamak var. Önce kendi içini çiçeklendirmek var. Önce kendi içindeki huzura kavuşmak var. Sonrasında akışta zaten e, bir şeyler böyle hmm, daha hafiflemiş bir şekilde e, gelebilir. Ama bir adım enerjisi şu anda görmüyorum. Yani biraz daha e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin öncelikle kendi içini iyileştirmesi var açıkçası. Ama birçok şeyi de anlayacak diyebilirim. Bir adım enerjisi şu anda gözükmüyor. Peki sizlere bir mesaj alalım son olarak. Beni dinleyenlerin evrenden, kaynaktan alması gereken mesaj nedir? Evet, gerçekten o kadar güzel bir yol kat etmişsiniz ki diyor ki sadece kaydettiğin ilerlemeyi kutla, sahip olduğun her şeyi takdir et, uzun bir yol kat ettin. Ee, sahip olduğun her şeyi takdir edin diyor ya burada. Ee, size şunu söylemiştim hatırlarsanız, aslında o şükür enerjisine girmek ve hayatınızda maddi manevi o kadar güzellikler geliyor ki ya da gelecek ya da siz kendi hayatınızdaki bu güzellikleri fark etmişsiniz. Diyor ki sahip olduğun her şeyi takdir etmeye devam et. Gerçekten kaydettiğin ilerleme e, zaten böyle bir kutlama havasında uzun bir yol kat ettin. Sahip olduğun her şeyi e, takdir et ve şükret. Sizi şifacı rolüne hazırlayan zorlu bir inisiyasyon sürecinden geçtiniz. Gücünüzden şüphe etmeyin. Gerçekten beni dinleyenlerin e, şifalandığı, o zorlu etapları geçtiği ve e, sanki böyle tekamülünüzde bilincinizin yükselmesi, e, bir şeylere inisiye olmak, e, geçtiğiniz süreçle ilgili ruhunuzun iyileşmesi, bilincinizin yükselmesi, birçok şey ya da bu olacak. E, kendi gücünüzden, o iyileştirici, o şifacı tarafınızdan e, gerçekten buraları görün ve şüphe etmeyin bu tarafınızdan dedi.
Sanki artık size ait olmayan tüm düşünceler, tüm inançlar, kimlikler, egolar vesaire bir önceki dönemde e, dökülmüş gibi ya da dökülmeye şu an devam ediyor. O egolar, kimlikler, asla olmazsa olmazlarınız var ya, bakın asla olmazsa olmazlarınızı öncelikle sistem bırakmanızı ister. Çünkü oraya sıkı sıkı tutunmuşsunuz. Sanki o bırakma döneminde de kendinize dair de birçok şey bırakmışsınız. O diyorum ya, oradaki kimlikleriniz, egolarınız, olmazsa olmazlarınız. Bunlar sanki birer birer üzerinizden dökülmüş gibi. Bu enerji zaten taç çakrayı açar. O yüzden e, bir şeyleri sıkı sıkı tutunmak sadece sizi geride tutar. Peki bunu neden burada söyledim? Özgünlük deyince e, böyle bir akış geldi. Ve diyor ki gerçek benliğini tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunu göstereceksin. Bu özgünlüğünün ilk adımı. Evet, sizi siz yapan şeylerden vazgeçmek ve o öze ulaşmakla ilgili, özünüzü tanımak, kaynağınızı tanımakla ilgili güzel bir süreciniz var olarak gözüküyor. Açılım bu şekildeydi. Şifa olmasını diliyorum. Danışmanlıklar için Instagram sevgili Periniz hesabından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.